Pardon, şerbeti bu. Bu tatlı şerbeti. Şam tatlıları. Ben Mümin Kaynarca, emekliyim. Şu anda ben şeker hastasıyım. Doktora gittim. Doktor bana yürüyeceksin dedi. Ben de düşündüm, yani böyle boş gezmektense de bir şam tatlısı yapmaya karar verdim. Şu anda da yapıyorum. İsteyenler, ben diş hastanesinin orada duruyorum. Mesela ben burada 7 bardak irmik, 1 bardak toz şeker içerisine bir yemek kaşığı un. Bunları karışım yapıyorum içinde. Ondan sonra yoğurt atıyorum. Tepsime 2 kilo kadar falan yoğurt atıyorum. Sadece yoğurduna karıştırıyorum. Fırına atıyorum. 15 dakika duruyor fırında. Çıkarıyorum, diliyorum. 15 dakika sonra tekrar dildikten sonra 15 dakika daha bekliyor fırında. Ondan sonra zaten çıkarıyorum. Şerbetini bırakıyorum soğuk olarak. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, yani bunu her şey yapamaz yani. Yapsa bile yani kıvamını tutturamaz. Kıvamını tutturmak için de bayağı bir çaba sarf edeceksin hani. Şimdi şu anda 100 liraya veriyorum kilosunu. Tane hesabı da 10 liraya veriyoruz dilimini. Üç tekerli arabam var. Sabah saat 11 gibi, 11.30 gibi çıkıyorum. Mahalle aralarında seyyar olarak satıyorum. Evet, çok şükür yani ekmek paramız çıkıyor, evimi geçindirebiliyorum yani. Şeker hastasıyım ama tatlıyla uğraşıyorum.